Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün çok pratik ve hafif bir tatlı olan meyveli parfe hazırlıyoruz. Öncelikle piyale krem şantiyi çırpma kabına alalım. Üzerine soğuk sütü ilave edelim. Krem şanti kıvam alıncaya kadar güzelce çırpalım. Elimizle parçalara böldüğümüz bisküvileri, dilimlediğimiz çilekleri, damla çikolataları ve son olarak fındık içini ilave edelim. Tüm malzemeleri güzelce karıştıralım. Hazırladığımız harcı streç filmle kapladığımız baton kek kalıbına yerleştirelim. Streç filmi üzerine kapatarak parfemizi en az üç dört saat derin dondurucuda bekletelim. Dilediğimiz şekilde süsledikten sonra meyveli parfemiz servise hazır. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.